SIRASÖĞÜTLER Mahallesi'nde Marmaray ve otobüs durağına yakın 4+1 kullanışlı dubleksimizi gezmekteyiz. Mutfağı oldukça kullanışlı ve bir balkona sahip. Salonunda da bir balkon mevcut. Bulunduğu konuma yakın olarak BİM, Şok Market, A101 yürüme mesafesinde. Ptt, Muhtarlık, lise, ortaokul, ilkokula da yürüme mesafesinde. Hol kısmımız. Yine hol kısmı. Üst kattaki odalarımızın ikisi de terasa çıkmakta. Üst katta da banyo WC'si mevcut. Daha detaylı bilgi almak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Teras alanına da bakalım.